Babacığım babacığım, bugün benim harçlığımı biraz fazla verir misin ya? Para lazım da bugün biraz.
Rüzgar, ne oldu oğlum? Neden bu kadar para lazım sana? Yani normal harçlığını vereceğim. Neden daha fazlasını istiyorsun?
Ya bugün biraz fazla lazım babacığım ya. Arkadaşlarıma da bir şeyler ısmarlarım. Onların benim kadar parası yok ki.
Ne kadar bir para istiyorsun yani? Söyle bakayım.
Vallahi babacığım 100 lira versen yeter ya. 100 liradan ne olacak ki Allah aşkına?
Oğlum 2 saattir bunun için mi kıvranıyorsun? 100 lira dediğin nedir ki? Vereyim, git arkadaşlarına da bir şey ısmarla, gezine eğlenin.
Ya canım babacığım benim, canım babacığım. Çok teşekkür ederim ya. Vallahi çok sağ ol ya. Tereddüt etmeden çıkarıp hemen 100 lira para verdin. Sağ ol.
Vereceğim tabii oğlum, vereceğim. Sen benim oğlum değil misin?
Tekrar sağ ol babacığım. Ben de hemen gideyim, arkadaşlarımı daha fazla bekletmeyeyim. Nasıl olsa bugün cumartesi. İyice gezer eğleniriz. Anne, anneciğim çok acil bakman lazım.
Ne oldu anneciğim, ne oldu? Ne bu acelen, ne oluyor?
Anne, dün gece babama söylemiştim ya bugün para bıraksın diye. Baktım odasında yok, erkenden işe gitmiş. Ne olur para bıraktı de.
Bıraktı anneciğim, bıraktı. Masanın üstüne bıraktı da. Ne senin bu parayla acelen, ne oluyor?
Ya önemli bir şey yok anneciğim ya. Arkadaşlarla dışarıda buluşacağız bugün, cumartesi ya. Herkes ödevini yapmış, bugün de gezeceğiz. O yüzden de para istemiştim babamdan. İyi ki bıraktı ya, sağ olsun. Ama kaç para bıraktı? Önemli olan da o tabii biraz. Az bıraktıysa var ya ağlarım ya.
Vallahi şurada bir yerde masanın üstüne bırakmış olacaktı ama bilmiyorum kaç para olduğunu.
Arkadaşlar arkadaşlar, sizce babam bana kaç para bıraktı? Yani bunu tahmin edenler yoruma yazarsa çok sevinirim. Tüm yorumlara kalp atacağım. Bir de abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Bakayım bakayım kaç para bırakmış. Ya anne anne bu ne ya? 10 lira para bırakmış anne. 10 lira parayla ben ne yapacağım anne? Ya ben 10 lirayla marketten sakız alamam anneciğim ya. Niye böyle yapıyor babam ya?
Oğlum daha fazla olsa daha fazla bırakırdı. Adam ne yapsın, belki de bu kadar parası vardı.
Ya şimdi bütün arkadaşlarım benimle dalga geçecek anne. Ben ne yapacağım ya? Hepsi güzel şeyler yerken ben bir tane sakız mı çiğneyim?
Ah anneciğim ah, idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Ya tamam ya tamam. Bıktım artık ben bu fakirlikten, bıktım. Neyse ben çıkıyorum, ne yapayım? İdare edeceğim 10 lirayla. Evet, büyük toplantı sonunda gerçekleşti arkadaşlar. Babam sağ olsun bana bugün 100 lira verdi. Arkadaşlar Arda hariç hepinizin hesapları benden.
Arda kaç param var Arda?
Ya benim maalesef 10 lira param var. Babam işe giderken 10 lira bırakıp gitmiş ya. Ağlayacağım ya.
Ula oğlum Arda 10 liraya sakız kalmadı lan.
Ne yapayım oğlum şimdi, ne yapayım? Gidip bakkalı mı soyayım, anlamadım ki. 10 liram var işte. Bende de 100 var Ardacığım. O zaman Çok iyi şeyler olacak bugün. 100 TL vs 10 TL yapacağız. Bizim bahçede ikimiz de aldıklarını masaya bırakacak. Bakalım bugünün rekabetini kim kazanacak Ardacığım ha? Ne diyorsun? Sence kim kazanacak? Oğlum ben de o zaman 10 liraya bir dünya şeker alırım, benim daha çok şeyim olur. Ne yapayım yani? Yok yok Ardacığım, öyle olmaz. Arkadaşlar ne için burada sanki? Onlar oylama yapacak. Jüri olacak onlar bugün. 100 TL vs 10 TL.
Arkadaşlar ama bizim canımız abur cubur istemeye başladı. Böyle sizin laflarınızı dinleyeceğimize gidip alışverişi yapalım artık. Bakalım neler alacaksınız. Aynen ya, hadi gidelim alalım bir an önce.
Arkadaşlar hepimiz benim kaybedeceğimi biliyoruz. Neden bu yarışın içine giriyoruz ki? 100 TL vs 10 TL'ymiş. Yani kaybedeceğim belli bu. İkimizin arasında kıyasıya mücadele var oğlum. Belki de sen 10 TL ile 100 TL'lik şeylerden daha güzel, daha kaliteli şeyler alabilirsin. Bunu da ben mi söyleyeyim?
Ula Arda, sen daha işin başında kaybettin kardeşim. 10 TL'ye ciklet kalmadı lan, ne alacaksın?
Neyse neyse, ben zaten Rüzgar'la yaptığım her karşılaşmada kaybetmeye çok alıştım. Bunda da kaybedeyim bir kere, ne olacak? Ne olacak yani? Çocuklar çocuklar, o zaman siz bahçeye geçin. Bizim evin bahçesine. Masaları düzenleyin. Biz de o sıra Arda ile gidip alışveriş işlerini bitirelim. Olur mu Arda'cığım? Olur olur da benim masamın büyük olmasına gerek yok arkadaşlar ya. Zaten bir iki parça bir şey koyabileceğim. Of ya.
Hadi aceleyle gidin gelin hemen o zaman. Biz şimdi her şeyi hallediyoruz.
Ulan Arda, yol yakınken vaz mı geçsin oğlum? Ne yapacaksın sen şimdi? Yok arkadaşım yok. Vazgeçmeyeceğim. İkimizin de ne kadar parası varsa kapışacağız işte. Muhtemelen sen kazanacaksın ama eğleneceğiz.
Evet arkadaşlar, yarışmamız an itibariyle başlamış bulunmaktadır. Neler alındığını açık ve net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi herkes tek tek yorumlasın bakalım.
Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere benim önümdeki masada her şey mevcut. Abur cubur. Hatta karnım acıktığı için pizza bile aldım arkadaşlar. Hep beraber yiyeceğiz bunları.
Ulan şu 100 lirayla alınabilen şeylere bak. Hepsi benim en sevdiğim şeyler. Nasıl da canım çekti ya. Bir an önce bitsin şu oylamada yiyelim. Rüzgar, ne yaptın sen kardeşim ya? Hepimizin canını çektirdin valla.
Ben kazanacağımı söylemiştim beyler. Şu masaya bak ya. Allah'ım cıvıl cıvıl yemin ederim ya. Evet arkadaşlar, benim alabildiklerim de bunlar. İşte görüyorsunuz. Bir tane çikolata, bir tane çitos. Param maalesef anca bunlara yetti. Üzgünüm.
Arda, bu alışverişi yaparken çok yoruldun mu arkadaşım? <laughs> Olsun Arda kardeşim, olsun ya. Onları da yeriz yani, sen canını sıkma. Üzülme, ne yapalım, senin de 10 liran vardı.
Sağ ol arkadaşım, sağ ol. Ama üzgünüm yani, yapabileceğimin en iyisini yaptığımı düşünüyorum.
Arda kardeşim, eğer en iyisi buysa ben kötüsünü düşünmek bile istemiyorum ya. Bunlar ne oğlum? Bir tane cipsi ben kafama dikişte bitiriyorum zaten.
Ya bebek asker, ben sanki çok mu mutluyum oğlum halimden? Görmüyor musun, burada eziliyorum, karşınızda utanıyorum. Ne hale düşürdünüz beni. Ardacığım sen meraklanma ya, ben bunlardan sana da veririm oğlum. Zaten bu hepimize çok, baksana. Yani bizim artıklarımızı yersin artık. <laughs>
Rüzgar, senin aldıklarını gördükten sonra acıkmamak elde değil ya. O ne öyle, pizzanın güzelliğine bak.
Sabret arkadaşım sabret. Birazdan hepsini gömeceğiz. Sen hiç merak etme.
Vallahi ben iki dilim alırım kaçarım yani, haberiniz olsun bak, kimseyi dinlemem.
Ya arkadaşlar hadi artık şu oylama yapılsın da bu eziyet bitsin ya. Rezil durumdayım baksanıza şu duruma ya, rezil durumdayım.
O zaman ilk oylama benden çıksın arkadaşlar. Benim Rüzgar'a oyum 10. Arda'ya da 4 vereyim bari, üzülmesin arkadaşım. Vallahi Arda'cım kusura bakma, benim sana notum 0, 0, 0. 3 kere 0. Rüzgar'a da yıldızlı 10 veriyorum. Ben Arda'ya 2 vereceğim, Rüzgar'a da 10. Hem de 5 tane 10. Arda benden sana bir 3 çalışır kardeşim. O da arkadaşım olduğun için. Sana 3 veriyorum. Rüzgar da o da kardeşim ama ona 10 puan veriyorum. 10 puan. Ve Rüzgar 40 puan alarak yarışmanın birincisi oluyor. Alkışlıyorum. Yani Arda'ya 4 kişiden 9 puan çıkması da biraz üzücü oldu ya, değil mi Arda?
Üzüldüm tabi oğlum, üzüldüm. Üzülmem mi? Şu önümdekilere bak. Yemeyeceğim ulan ben bunları. Çöpe atacağım.
Arda çöpe atma arkadaşım ya, ben yerim onları. Rüzgar'cığım tebrik ederim canım ya. Çok güzel birinci oldun valla. Aynen Rüzgar aynen. Ben de tebrik ederim ya. Birazdan şunları yiyelim artık, bak bayılacağım açlıktan.
Vallahi ben de çok acıktım arkadaşlar. İstediğiniz zaman yiyebiliriz yani. Sonuçta oylama da bitti. Birinci oldum. Ben de ödülümü sizle paylaşayım. Neyse neyse. Size afiyet olsun arkadaşlar. Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum ya. <laughs> Ya ne oldu şimdi? Ne oldu arkadaşlar? Bu niye ağlayarak gitti? Sonucunda bu bir yarışma yani. Kazanmak da var, kaybetmek de.
Yani oğlum yani 10 lirasının olması bizim suçumuz değil ki, babasının suçu. Olsun arkadaşlar olsun, kaybettiği için ağlıyor. Yine de üstüne fazla gitmeyelim. Üzüldü sonuçta çocuk. Hadi artık hadi biz de şu galibiyetin keyfini çıkaralım.
Hadi hadi gömülün arkadaşlar, gömülün. Şunları yiyelim hemen ya. Arda'nınkileri de yiyelim, benimkileri de. Çok güzel. <laughs> Nefret ediyorum sizden. <laughs>
Arda? Ne oldu babacığım? Neden ağlıyorsun? Hemen buraya gel.
Sayende bütün arkadaşlarıma rezil oldum baba. Mutlu musun şimdi he?
Arda, ne oldu oğlum? Bana söylesene artık.
Ya bugün bana 10 TL para bırakmışsın baba. Arkadaşlarıma rezil oldum. Rüzgar 100 TL getirdi. Yani 100 lirayla 10 lirayı karşılaştırdık, bir şeyler aldık. Rezil rüsva oldum herkese senin yüzünden.
Ah oğlum ah. Ne kadar üzgünüm bir bilsem var ya. Keşke param olsaydı da verebilseydim ya. Özür dilerim.
Ya baba, ne oldu birden ağlayacak gibi oldun ya. Özür dilerim üstüne geldiysem.
Yok oğlum yok. Asıl ben özür dilerim. Her şey benim yüzümden. Affet beni lütfen.
Ben özür dilerim babacığım, ben özür dilerim. Sen sakın üzülme. Ben seni çok seviyorum canım babam.